Ben işte menzile gittiğimde havaalanından çıkarken İsmet Müceddidi Hazretleri İmam Rabbani'nin torunuyla beraber çıkıyoruz orada. Kızım biri gelmiş artık bilmiyorum 5 yaşına 6 yaşına bir yani şeyden görünüyor. Video koymuşlar nereden? Video çekiyorlar ya. İşte ben de elimi öpmüşüm, ben elimi çekmişim falan. İftiralar bilmem neler. İşte efendim kızın eli havada kaldı. Yahu ben erkek çocuk da gelse elimi çekiyorum. Niye öptürmeye alışmamak lazım? Şimdi çocuklar geliyor, babaları da zorluyor orada. İlle öp, ille öp, ille öp. Çocuk da bunlar da anlamıyor bu sefer. Adamlar da anlamıyor da çocuklar da anlayacak. İlle elimi zorluyor, öp, öp, öp. Ya kardeşim, şimdi bu el öptürmek sünnette var. Alimlerin eli öpülür falan. Ben o kabilden değilim. Ben öyle bir alim, fadıl bir adam olduğumu görüşünde değilim beynim bakımından. İki, küçük küçüğe öptürme alışırsan bu sefer insanlar kalabalık sarıyor başımı gittiğim yerlerde. Allah razı olsun, seviyorlar. Bir ilgi alaka var yani. Yollarda, havaalanlarında falan çok ilgi alaka var. Resim çektirmeye kuyruğa giriyorlar. Allah razı olsun. Allah da onları sevsin. Ben bunu hak etmiyorum. Ama belki bu hizmetlerimden insanlara 45 senedir sohbet, ya işte geçen gün 96'daki bir kaydımı gönderdiler daha demin. Demin gönderdi, bizim Semih var İzmit'te çalışıyor maşallah mübarek çocuk. Allah muvaffak etsin. Oradan geldi mesela. Ne diyor orada? Ya diyorum biraz sesli konuşuyorlarmış falan. Ya diyorum kardeşlerimiz biraz sessiz konuşun yani. Boğazlarım çok ağrıyor da beni bağırtırmayın. Bugün 3. sohbetim. Bak daha 96'da 3 yerde sohbet. Bir tane İzmit'te yaptım diyorum. Aynı gün oradan geldim. Adapazarı'nda yaptım diyorum. Oradan şimdi size geldim. O nereye geldim onu anlayamadım da. Bu 3. sohbet diyorum yani. Ses kaydım var. 96'da. Dolayısıyla yani tabii süreç 45 senelik. 45 senelik 50'ye de yaklaşıyor. 47'ye çünkü ben 12 yaşındayım. Ben Hicri'de 60 yaşındayım. İslam'da yaş muteber 60'tı. Ben 11-12 yaşında başladım. 12 yaşında kürsülere çıktım. Hem de Yavuz Sultan Selim kürsüsüne, Gül Camii, efendim böyle, Nişancı, işte Edirne Kapı, Mihrimah Sultan Camisi falan. 12 yaşında çıktım ben buraya Ramazan derslerine, teravihden önce. Çık orada. Yani 12'den düşeceğini ne diyor? 48 ediyor. Üzerine 12 koyarsan 60, ben 60 yaşındayım. 48 ediyor. Elhamdülillah bir hizmet yapmaya çalıştım. Mühim olan Allah kabul etsin diyor işte o kaydı belki atar arkadaşlar. Yani mesele ihlastır, bana dua edin. Yoksa Allah reddederse neye yarar? 3 sohbet değil, 30 sohbet yapsan günde neye yarar? İbadet çokluğuna itibar yoktur. Kulundan Halik hoşlaşmayınca, hoşlanmayınca. Allah razı olmadıktan sonra hizmetlerin boşa gider. Ben onu konuşmuyorum. Yani mesele Bu fakirin bir ilgi alaka var. Bu hizmetlerden dolayı olabilir. Allah'ın indinde makbuliyet anlamına gelmeyebilir. Ve lakin ben kız çocuğu diye elimi çekmişim ve 5 yaşında. Tabii ki 5 yaşından sonra 7 yaşından kıza niye elini veresin? Bu zaten caiz olmayan bir şey. Bu ayrı bir şey. Kızın, yani şunu demek istiyor, kötü huylu, işte ahlaksız. Yani kızın elini havada bıraktı, kız çocuğunu. Olur mu, ben gülüyorum. Ondan sonra yavrum diyorum, orada Bismillah maşallah okuyorum. Yani nazar değmesin çocuğa diye. Ben kötü ahlaklı biri değilim. Ama onu hemen alıp da işte kızın o şeyini havada bırak. Öyle şey olur mu? O zaman iyi, yaşlı bir efendim 20 yaşında kız da gelsin, 30 yaşında kız da gelsin. Eli havada kalmasın diye onun da elini tutalım. Ondan sonra efendim o da sarılmak istiyorum sana dedi. Hadi gel bakalım bir de sarılalım kızla karıyla. Böyle işte ahlak mı olur ya? Şeriatsız ahlak mı olur? Biz onu konuşmuyoruz. İslam nizamı ahkamına riayet içerisinde ahlak olur. Ama ben git bak, erkek çocukları da öptürüyorsam o zaman konuş. Küçük çocuğa da erkeğe de öptürmüyorum. Çünkü alışırsan Allah muhafaza ondan sonra büyükler de geliyor. Benden yaşlı adamla 80 yaşında adam geliyor elimi öpme şimdi. O olmaz ki. Ben 40 yaşında da öptürmüyorum. Çekiyorum elime. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri öyle gördüm. Bizim Efendi Hazretleri öyle gördüm. Eğer kaptırırsa elini, yani adam bazısı mengene gibi eli kuvvetli. Benim elim zayıf, ben hasta bir adamım. Zaten kaslarım yok, bir şeyim yok. Bir kuvvetli çekiyor, asılıyor, aslında kolumu koparacak oluyor. Yanındaki arkadaştan müdahale ediyor, elimi sıkıyor. Yani iyi niyetler. Ama o zaman ne yapacaksın? O zaman sen de onun elini öpeceksin. Mahmut Efendi Hazretlerimiz bu sünneti Ali Haydar Efendi babamızdan gördü. Ali Haydar Efendi babamız elini öpenin elini öper. Elini öptürmemek uğraşırsın. Öpüyorsa sen de onun elini öpersin. O onun karşılığıdır yani. Güzel ahlak böyle olur. Ama ben ona alıştırmayayım diye çocuklardan da elimi çekiyorum. Çünkü alışıyorsun, boş bulunuyorsun. O arada 10 kişi bir şey konuşuyor. O bir şey soruyor, o bir şey söylüyor, o resim çekiyor. Böyle oluyor yani toplumumuz böyle biraz. Bir tek tek gelin de diyemiyorsun. Ya mübarek bir tek tek gel. Sen de yol üstündesin, yürüyorsun, gidiyorsun. Yanında yaşlı adam var. Millet heyet halinde gittik. Biz şimdi milleti şey mi yapacağız? Diğer hoca efendiler benden yaşlı başlı kaç tane, çoğu benden yaşlı. Mehmet Ali Hoca Efendi, Hüseyin Avni Hoca Efendi, İsmetullah Müceddidi Hazretleri. Yaşlı yani. Ben şimdi onları efendim, millet benim elimi öpecek diye, efendim estağfurullah resim çekecek diye bekletemem ki ya. Hızlı hareket ediyorsun yani. Bunlar da güzel ahlaka mugayir bir durum yok. Ama senin derdin fitne çıkartmak, kızın çocuğun elini havada bıraktı, bilmem bunlar böyle bilmem ne. Aklından ne geçirdi kız diye, küçük çocuk diye. Ay namussuz adamlar. Vay namussuz. İşleri güçleri belden aşağıya. Milleti nasıl bilirsin? Kendim gibi yani. İşleri güçleri baldır bacak pazarlamak yani.
Bunların. Bu kafada olanların yani. Bütün görüyorsunuz reklamlarını, şeylerini, siteler, meteler, her şey. Allah şerlerinden muhafaza eylesin.